Hoş geldiniz. Java Python karşılaştırmalı eğitimimize devam ediyoruz. Bu eğitimimizde if koşullu durumlarını inceleyeceğiz. Şöyle bir uygulama yapacağız. Kullanıcımızdan birinci notunu ve ikinci notunu isteyeceğiz. Bu notların ortalamasını bulacağız. Eğer not ortalamamız doksan ve yüz arasındaysa kullanıcıya A notunu aldığını, seksen doksan arasındaysa B notunu aldığını, yetmiş seksen arasındaysa C, altmış yetmiş arasındaysa D, altmışın altında ise not ortalaması kaldığını söyleyeceğiz. Editörlerimizi büyütelim. Önce Java'dan başlayalım. Kullanıcıdan input alabilmek için ilk önce Scanner sınıfını import ediyoruz. Import java nokta util nokta scanner dedim. Noktalı virgül. Daha sonra main metot içerisine geldim. Şuradaki yorumu sileyim. Buraya scanner sınıfından bir nesne oluşturmaya başlıyorum. Scanner nesne eşittir new scanner dedim. Parantezi açtım. System nokta in diyorum. En sona noktalı virgül dedim. Şimdi kullanıcıdan notunu isteyeceğim. Sys out control space diyorum. Buraya not bir dedim. Bir alta iniyorum. Nesne düzeltiyorum. İlk önce değişkenimizi oluşturalım. Int boşluk not bir eşittir nesne nokta next int diyoruz. Noktalı virgül. Şimdi kullanıcıdan ikinci notunu isteyelim. Sys out control space tırnak içerisinde not iki, iki nokta boşluk. Şuraya da bir iki nokta diyelim. Sinteksimiz düzgün olsun. Şimdi int not iki şeklinde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir nesne nokta next int diyorum. Noktalı virgül. Şimdi not ortalamasını bulalım. Int ort diyorum. Eşittir. Parantez içerisinde tabii ki. Not bir artı not iki, parantezden çıktım. Slash yaptım. iki. Noktalı virgül. Alt satıra geldim. Şimdi kullanıcıdan notunu isteme ve bu notları değişkenlere atama işlemini Python'da gerçekleştirelim. Python'a geçtim.
Not not bir eşittir input parantezi açtım. Tırnak içerisinde not bir diyorum. iki nokta boşluk. Not iki eşittir input parantezi açtım. Tırnak içerisinde not iki diyorum. iki nokta boşluk. Aldığım bu notları integer'a çeviriyorum. Not bir eşittir int parantezi açtım. Not bir. Aynı işlemi not iki için de gerçekleştireceğim. Not iki eşittir int parantezi açtım. Not iki. Burada da aynı işlemi gerçekleştirmiş oldum. Tekrar Java'ya dönüş yapıyorum. Tabi burada ortalamayı unuttuk. Ort eşittir parantez içerisinde not bir artı not iki parantezden çıktım bölü iki yapıyorum. Java'ya döndüm. Şimdi koşul duruma başlayabiliriz. If diyorum. Boşluk. Parantezi açtım. Şimdi buraya koşulu yazıyorum. Bir alt satırdan yazayım. Biraz daha düzgün gözüksün. Koşulumuz neydi? Ortalama doksan ve yüz arasındaysa, yani doksandan büyükse o zaman kullanıcı, e, öğrencimiz A alacaktı. Ort büyük eşittir doksan ise faaliyet alanı oluşturuyorum. Süslü parantez aç kapa yaptım. Bunun içerisinde enter diyorum. Sys out control space kullanıcıya A aldığını söylüyorum. If'in süslü parantezin dışında bir boşluk else if diyorum. Parantezi açtım. Ort büyük eşittir seksen ise yine süslü parantez aç kapa yaptım. Enter sys out control space tırnak içerisinde B dedim. Şimdi şuradaki işlemi kopyalayabilirim, else if'i. Copy dedim. Buraya geldim. Yapıştırıyorum. Şurayı yetmiş olarak değiştiriyorum. Şurayı C olarak değiştirdim. C dedim. Tekrar control V yaptım. Yapıştırdım. Buraya altmış diyorum. Buraya da D dedim. Şimdi sıra geldi else durumuna. Şuraya else dedim.
Boşluk, süslü parantez, aç kapa dedim. İçerisinde enter, sys out, control space, tırnak içerisinde kaldın diyorum. Buradaki işlemimiz tamamlandı. Şimdi Python'a dönelim. Bir satır boşluk bıraktım. If parantezi açtım, kapattım. İçerisinde ort büyük eşittir doksan ise iki nokta alt satıra geldim. Bir girinti oluşturdu. Print print parantezi açtım, kapattım. A diyorum. Enter. Bir tane fazla oldu. Parantezden çıkıp enter dedim. Bir tane sola geldim. Elif diyorum. Boşluk, parantez aç kapa. Java'daki else if işlemini Python'da Python'da elif ile gerçekleştiriyoruz. Ort büyük eşittir seksen, çıktım parantezden, iki nokta alt satıra geldim. iki noktadan sonra enter dediğiniz zaman zaten otomatik olarak girinti vererek alt satıra geçecektir. Print parantez açtım. Tırnak içerisinde B diyorum. Şimdi şuradaki elif işlemini control C ile kopyaladım. Alt satıra geldim. Girintiyi sildim. Control V. Şurayı yetmiş olarak değiştiriyorum. yetmiş. Şuraya C dedim. Bir alt satıra geliyorum. Girintiyi aldım tekrardan. Control V dedim, yapıştırdım. sekseni altmış olarak değiştirdim. Burayı da D olarak değiştirdim. Alt satıra geldim. Girintiyi aldım. Sırada else var. Else iki nokta enter print parantezi açtım. Tırnak içerisinde kaldın diyorum. Tekrar Eclipse'e döndüm, Java'ya. Bu kodları çalıştıralım. Çalıştır diyorum. Not biri istiyor bizden. Şöyle biraz konsolu genişletelim. Not biri seksen olarak girdim. Enter. Not iki istiyor. Not ikiyi de yetmiş olarak giriyorum. Enter dedim. C almışım. yetmiş artı seksen yüz elli. ikiye böldüğüm zaman yetmiş beş. yetmiş beş de şuradaki C bölümüne girdiği için C cevabını verdi. Şimdi Python'daki çalışmasına bakalım.
V S Code'a geçtim. İsterseniz burada sağ tıklayıp Run Python File in Terminal diyebilirsiniz. Bir altındaki seçeneği seçebilirsiniz. Veya direkt terminali açarsınız bu şekilde. New Terminal. Burada şurayı kapatayım. Ders iki nokta P Y dosyasını çalıştırmak isterseniz Python boşluk ders iki nokta P Y Enter diyorum. Node bir istiyor benden. Biraz genişletelim konsolu, terminali. Node birimiz seksen, Enter. Node iki yetmiş, Enter. C cevabını bize veriyor. İşte Python'da şu aradaki boşluğu saymazsak on beş satırlık işlem. Java'ya bakıyoruz. Java'da da şuradaki boşluğu saymazsak yaklaşık yirmi altı satırlık bir işlem. Konsolumuzu şöyle daraltıp kodların gözükmesini sağlayalım. Şu şekilde. İşlemimiz bu şekildeydi. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi günler.